Selamlar arkadaşlar, Playtac kanalına hoş geldiniz. Kaldığımız yerden kariyerimiz devam ediyor. Bugün derbi maçımız var. Fenerbahçe, Galatasaray kendi sahamızda güzel bir maç bizi bekliyor olacak. Bakalım Torres olarak oynamamı istediniz. Tamam, Torres olarak oynuyorum. Şimdi pas gelirse atacağız.
Futbol keyfi EA TV'de.
Haydi bakalım.
Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor.
Fernando Torres'in mükemmel dönüşünü göreceksiniz sahnede.
Az sonra başlıyoruz.
Bakalım ne bekliyor bizden hocamız. Kaleyi bulan 3 şut. Maçı kaybetmekten kaçın. Kazan veya berabere kal diyor. Maç reytingini en az 8.5 yap. Zor bir maç olacak. Haydi bakalım.
Futbol tutkusuyla adından söz ettiren ve tarihi maçlara ev sahipliği yapan İstanbul'dan, Kadıköy'den herkese merhaba.
Başlıyoruz.
Bugün Fenerbahçe'nin kendi sahasındaki mücadelesini hep birlikte takip edeceğiz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Kaybetti.
Bugün harika bir Süper Lig maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Galatasaray'la karşılaşıyor.
Ah, çıkamadı oradan.
Teşekkürler Özkan. Keyifli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Herkese şimdiden iyi seyirler dilerim.
Çıkamadı o. Gel buradayım. Talisca. Hayda. Çıkamadık bu üçgenden.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz. Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Offside'daydım ya. Alttaki adamı önde zannettim. Arkamdaymış. Haydi. Torres destek veriyor. Hadi al onu Talisca. Gel bana.
Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı ve rakiplerine göz açtırmadı.
Kerem Aktürkoğlu. Yardımcı hakemin işaretiyle offside kararı geldi.
Gene offside ya.
Davinson Sanchez. Galatasaray topu kaptırıyor.
Ben istemedim top. Adam vardı önünde. Çok iyisin.
Bu müdahale sonrası top taca çıkıyor. Eren Elmalı. Singo.
Bu
Gabriel Sara.
Simbo.
Singo.
Singo çok iyi defans ya. Ben çok beğeniyorum Galatasaray'da.
Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Çok etkili bir müdahalede bulundu.
Harika.
Hadi ya.
Torreira. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Takım arkadaşları desteğe geldi. Rakibin hücum planlarına geçit vermeyerek topu kazanmayı başarıyorlar. Ön alanda presin faydasını görüyorlar. Şimdi hücum şansı kendilerinde.
Şimdi etkili gelebilirler.
Fernando Torres.
Vurdum ama olmadı.
Uğurcan Çakır'dan harika bir kurtarış.
Vurdum ama olmadı.
Top dışarıda, taç. Fenerbahçe kullanacak. Şimdi savunmanın dikkatli olması lazım. Edson Alvarez. Zamanında müdahale etti ve tehlikeyi uzaklaştırdı.
İsmail.
Uğurcan Çakır.
İstediğimiz topu atamadık.
Fenerbahçe topu rakibe veriyor.
Mario Jada.
Kaan Ayhan. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor.
Presim var ama. İlk yarı 0-0. Atmamız lazım golü.
Hakemin işaretiyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Durgun geçen ilk yarının ardından seyir zevki yüksek bir ikinci yarı olmasını diliyoruz. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Açtım oraya ama.
Barış Alper Yılmaz. Eren Elmalı. Arka arkaya pas yapıyorlar. Topun hakimiyeti rakip takıma geçiyor.
Ya.
Anderson Talisca.
Talisca'yı gördüm.
Nelson Semedo. İsmail Yüksek. Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar.
Ya Talisca vurma ya.
Skorda eşitlik sürüyor.
Seyir zevki açısından bu maçın biraz sıkıcı geçtiğini söylememiz mümkün. Takımlar hücumda biraz daha hareketlense iyi olacak.
Derbiye yakışmadı aynen. Gel bana.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Fenerbahçe'de
Kaçırıyor.
Torres kaçırdı ya.
Takımını öne geçirmek için büyük bir fırsatı değerlendiremedi.
Vurduk ama olmadı ya.
66 numara Emre Mor.
Topa gerçekten çok kötü vurdu.
Giren oyuncu 21 numara Marco Asensio.
Torreira. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. İsmail Yüksek.
Takımını öne geçirme fırsatı.
Ulan ona nasıl kaçar ya?
Taraftarlar bir an nefeslerini tuttu ama top son anda direkten döndü.
Direkte patladı ya.
Sevgili futbol severler, stadyum içinde profesyonel kamera ile çekim yapılması yasaktır.
Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu.
Anlaşınız için teşekkür ederiz.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Kaleye yakın pozisyon.
Ah!
Uğurcan Çakır uzandı ve bu topu
Girmedi.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği.
çıkarmayı başardı.
Çıkan oyuncu 5 numara İsmail.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Oyuna giren oyuncu 7 numara Fred.
Yakında kullanmayı tercih etti. Kanattan içe kat etme çabasında. Önemli bir hücum fırsatıydı. Fakat savunma müthiş bir fırsat. Ve üst direk imdadına yetişiyor.
Ulan iki tane direk ya.
Ve bu topu değerlendiremediler.
Bu top filelerle buluşsa Fenerbahçe yüksek ihtimalle maçı kazanacaktı. Kalecinin imdadına direkt yetişti.
Galatasaray topu kaptırdı.
Haydi.
Artık maçın kader anlarına giriyoruz ve Fenerbahçe taraftarı bu bölümde olası bir galibiyet golü için takımını ateşlemeye çalışıyor.
Ve bu düdükle 90 dakika sona eriyor. Takımlar sahadan golsüz beraberlikle ayrılmak durumunda kalıyor.
0-0 kaldık ya.
Takımların gol yollarında etkili olamadı.
Kötü oldu arkadaşlar. Berabere kalmamız hiç iyi olmadı. Süre yetmedi. Evet. Gördüğünüz gibi yedeğe düştüm. İki tane direk var. Artık beni hoca maçta başarılı olamadığım için yedeğe aldı. Yükselişte olan bir kulübü değerlendirme zamanı geldi mi? İnsanların gerçekten dikkatini çekebileceğim bir yerde olma şansım var. Fırsatları konuşalım diyor. Evet. Şu an Galatasaray gene lider. Bir puan fark var. Gerçekçi olması açısından iyi oldu ama bizim açımızdan kötü oldu. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Eğer gelseydik orada direğe çarpmasaydı birinci sıraya ismimizi yazdıracağız. <laughs> Bir dahaki maçı artık. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı mutlaka yapın. Like'lar da gelsin. Hoşçakalın.